Pasliga'da gecenin ikinci maçında Atmosfer Reklam ile Ottoman Empire karşı karşıya geldi. Ee, bugün Pasliga gene bir kariyer maçı vardı. Ee, sahada Erkan Terzi faktörü vardı.
<laughs> Eyvallah.
Ee, Pasliga liglerinin Bursa'da e, yani kaleci bakımından, performans açısından söylüyorum.
Eyvallah.
Bugün zirve noktasıydı.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bugün e, Ottoman'la Erkan Terzi arasında geçti maç.
Evet, biraz öyle oldu.
Ee, Erkan abi tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yemin ediyorum izlerken e, aşık oldum. Futbola aşık oldum.
Teşekkür ederim.
E, keyif aldım. E, ve ligimizde böyle takımların olduğundan çok mutluluk, haz duydum. E, iki takıma da teşekkür ederim.
Eyvallah.
E, Ottoman bugün e, Yiğit'i biraz az kullandı ve ilk on dakika tutuk başladı. E, tutuk başlamasından ötürü de e, beşinci dakikada golü yedi. E, bir sıfır geriye düştü. Sonradan topladılar ama hesapta olmayan bir Erkan Terzi vardı. E, rahat bir yirmi tane top çıkardın herhalde abi.
Vardır. Çok rahat.
Çok rahat vardı.
Aynen.
E, tebrik ederim. Sözü ilk Yusuf abiye verecektim ama
Teşekkür ederim.
Erkan abiye verelim.
Erkan abi sana veriyorum. Senin gecen bu gece abi.
Vallahi öncelikle e, Ottoman'a teşekkür ediyoruz. Bu akşam buraya geldikleri için, bize rakip oldukları için. Bence maç çok güzel, çok da zevkli geçti. Çok da çekişmeli geçti. E, eksiklerimiz var. Tayfun arkadaşım yok, işte Yasin arkadaşım yok. Ama onların eksikleri dolduracak arkadaşlarımız her zaman bizim takımda mevcut. Nitekim de bugün de onu sahaya yansıttık. Yusuf arkadaşım olsun, hepsi olsun. Çok güzel mücadele ettiler. Goller attık. Ee, iyi, iyi de mücadele ettik ve kazandık. Playoff'lar öncesinde bir kazanma alışkanlığı devam etmemiz, devam etmemiz gerekiyordu. O da devam ediyor. Bana gelecek olursak evet, yani şimdi şöyle bir şey var. Ee, her kaleci kötü günü vardır, iyi günü vardır. Ee, bugün herhalde iyi günlerin bir tanesiydi. Ee, en az dediğiniz kadar bir yirmi tane bir kurtarış yapmışım. Yani rakiple benim aramda geçti hemen hemen. E, tabii onlar gol atamayınca iyice demoralize oluyorlar. Oyundan da düşüyorlar. E, bunu da e, rakip takım benim arkadaşlarım iyi değerlendiriyorlar. Ben onları oyunda tuttuğum sürece onlar da e, sonuca gitmesini iyi biliyorlar. Benim için de güzeldi. Atmosfer için de güzel bir maçtı. Rakip için biraz üzücü bir maçtı diyelim. Onlara bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Biz de playofflar öncesi iyi bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Tebrik ederiz abi. Biz teşekkür ederiz. E, Pasliga'ya kattığım bir değer var. E, bunun için de ayrıca bir teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
E, Yusuf abi bugün bir gol attın. Tebrik ederim golünden ötürü. E, galibiyetten ötürü de ayrıca tebrik ediyorum. Maç sonu görüşlerini alalım abi.
Vallahi ilk başta rakip takımı kutluyorum. Ama ondan önce bizim kalecimizi Erkan abi daha çok kutlamak gerekiyor. Bizi gerçekten oyunda tuttu.
Teşekkür ederim.
Maç bizim sahamıza geçti diyebiliriz. Kontra ataklarla bulduğumuz goller bize galibiyeti getirdi. Bundan dolayı Erkan abiye teşekkür ediyoruz.
Ve bu maçı Tayfun arkadaşımız sakatlıktan dönmek üzere ona armağan ediyoruz.
Evet. Ben de armağan, ona armağan ediyorum aynen.
Tayfun'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ottoman'da tekrar e, Yiğit'e parantez açıyorum. Ayrıca İbrahim de bugün iyiydi. E, takım olarak çok iyiydiler ama Erkan abiyi geçemediler.
Rakip takım çok iyiydi bugün ya. İyi mücadele etti.
Evet.
İyi direnç gösterdiler yani ama
Yani gerçekten mükemmel bir maç izledik.
Şimdi Erkan abi kesinlikle katılıyorum. Maçın adamı diyebiliriz ama Selim'in mücadelesinden dolayı stoperde onun da artı bir parantez açmak lazım.
Ona da evet. Bugün
Erkan abiyle birlikte gol yememeyi bize şey yaptılar.
iyi mücadele etti o da. Aynen.
evet, iki Selim de bugün harikaydı.
Harikaydı. Hepsi harikaydı bugün.
Ee, gerçekten iki takıma da teşekkür ediyorum tekrar.
Hepsinin ayaklarına emeklerine sağlık.
Bundan sonraki maçlarda ve playoff yolunda başarılar diliyorum.
Bu maçı da arşivime koyacağım. İzleyeceğim ve koyacağım. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. İyi akşamlar dilerim.
Hayırlı